Yavrum. Canım çocuğum, incitmek istemem. Size ayalı çocuğum, çocuğum. Yavrum, eşim, yavrum, yavrum. Ayaklarım, her taraflarım, yavrum, yavrum. Yavrum, yavrum, dokunma lütfen.
Vatan şehidimize ve bütün şehitlerimize Cenab-ı Hak rahmetiyle ve merhametiyle muamele eylesin. Mekanları cennet olsun. Bütün şehitlerimizin ruhları için ve Allah rızası için El Fatiha. Ve la tekûlû limen yuqtelu fî sebîlillâhi emvât. Bel ahyâ'un velâkin lâ teş'urûn. Fakat da beni ölü sanmayın. Biz ölümü öldüren bir iman taşıyoruz. Kur'an'a andolsun ki dipdiri yaşıyoruz. Ana baba, eş, dost, kardeş, silin gözyaşlarınızı. Bu şeref size yeter, dik tutun başınızı. Kat kat helal olsun, Allah taksiratlarını affeylesin. Tekrar şehidimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.
Yavrum, sarılayım doyuruyor yavrum. Çocuğumu bulatma.
Evet, kontak şeysi de.
Oh.